...buna inanabiliyor musun? Ben de diyorum bir şey yapacak ama ne? Yani yüzüğü görünce ne diyeceğim? seguro E? Yani ben onunla akşamları da daha fazla zaman geçirmek istiyorum ama Boran'ın otelinde kalamıyorum. Gördün mü? Magnet de etti. Demedim mi ben? Konuştuk şurada konuştuk. Yo işte ben konuştum. İnat etmeyecek. Ona bir ev mi baksak? Yani sen tanıdıklara falan bir sorsan, soruştursan. Küçük bir ev. Hem ben daha rahat girip çıkarım. Çıkarız. Look at him. Onunla. Babanla. Hı hı. Evet. Hadi gel versin o da. Eli bismettir onun. Gelsin. Bana mı diyor? Evet. Hadi gelsin bu kadar balık var. İyi veririz. Nerede? Nerede diyor. Ya nerede olacak? Restoranımız yok mu bizim burada? Pişireceğiz, yiyeceğiz kızım. Hadi duydun mu? Otelde. Gelide. O gel diyorsa bir bildiği vardır. Peki, sen istiyorsan. Bay bay. Kaldır, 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 kaldır. Aa. E bırakmadın ki ben yapayım. Yapıyorum kızım iki dakikada işte. Durmak iyi gelmiyor demiyorsun da. Elimle canavar yetiştirdim. Yemin ediyorum ha. Ne gerek vardıysa. Ya ne olacaktı? Hayır, on yaşına kadar her şey çok iyiydi. Ne desem tamam deniyordu. Ondan sonra ev açık oturma döndü. Herkesin her konuda fikri var. Bir dedikodu yapabilir miyim? Ne? Küçük şu artık. Dökül bakalım. Ateş dün Aslı evlenme teklif etti. Hmm. ne? Ne yaptı ne yaptı? Büyük hareket. Kızım bana böyle şakalar yapma. Yemin ediyorum tansiyonun yerinden fırlayacak. Ya merak etme zaten Aslı olmaz dedi işte daha erken falan. Allah'ıma şükürler olsun ki kız akıllı. Bazen bu çocuk kendini kaybediyor yemin ediyorum ki. Aa kaynana çıktı içinden. Ya olacak iş mi bu? Daha ile ekmek tutmuyor bir meslek sahibi değil. Onu bırak da kendini bulmuş değil bu çocuk. E siz evlenmişsiniz. Ha, bak, bu da madalyası. Biraz da gözde düşünsün. Ya laf arasına girecektim de beceremedim. Babam geldi, biz evleniyoruz dedi. Üzüldün mü? Ne üzüleceğim? Bana uzak Allah'a yakın olsun. Onu bırak ben hala ateşe inanamıyorum. Ya deli mi bu çocuk? Cık cık cık. Annem, of. Bir şey olmadı boş ver. Hem bu işler sırayla. Bu ne demek kızım? Yani işte öncesiz sonra çocuklar olmaz mı mantıken? Yani. Birincisi bu iş sırayla değil, ikincisi. Yani bizim durumumuz biraz farklı. O, o iş o kadar kolay değil. Nedenmiş? Kızım, Faryal'a şimdi baba oldu. Bu başka bir hal, başka bir durum. Önce bunu bir sindirsin, bir hazmetsin. Sonrasında bakarız. Anne, sen niye kendini sürekli geri çekiyorsun ya? Yok be çocuğum, öyle geri çekmekten falan değil de yani. Ne bileyim, onlar şimdi bir aile oldular. E biz neyiz? O başka, bu başka. Asıl aşk başka, gerisi başka. Hem bu böyle seni biraz bakımsız görüyorum. Faryal abi seni güzel görsün, böyle içi açılsın. Hı hı, o kendine baksın. Olsun, güzellikte çıtayı kadın koyar. Diyorsun. Diyorum. Hmm. Hadi, de. Nereye? Saç maşasının efendisine bırak kendini. Rimel seninle olsun. <laughs> Sa saçmalama Allah aşkına, su. On numara bir yıldız. Fazla olmadı değil mi? Hiç olmadı. Gerisini Feryal abi düşünsün. <laughs> of, cık, of. Şunu şöyle yanıma alayım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.